Secedü, keferu, e, kalu.
Kahramanmaraş'ta okulların tatile girmesiyle birlikte dört ila yirmi iki yaş arası öğrencilerin katılabildiği yaz Kur'an kursları başladı.
Bittikhâzikumul icle fetubu.
Kahramanmaraş'ta iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının sona ermesiyle birlikte öğrenciler yaz tatiline çıktı. Okulların kapanmasının ardından Diyanet İşleri Başkanlığı koordinasyonunda her yıl düzenlenen yaz Kur'an kursları da başladı. İl ve ilçe müdürlüklerinin denetiminde, camilerde ve Kur'an kursu binalarında gerçekleştirilen eğitimler yedi hafta boyunca devam edecek.
Mahallemizin medarı iftiharı Tekkeli Gülmezoğlu abimize teşekkür ederiz. Çocuklarımıza top getirmiş, etkinliklerimize katkıda bulunduğundan dolayı çok teşekkür ediyorum.
otuz Haziran'da başlayan kurslara dört ila yirmi iki yaş arası çocuklar ve gençler katılım sağlayabiliyor.
Bittikhâzikumul icle fetubu.
Yaz Kur'an kurslarında öğrencilere Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenmenin yanı sıra temel dini bilgiler, ahlaki değerler ve peygamberimizin hayatı gibi konularda da eğitim veriliyor. Ayrıca birçok merkezde sosyal ve kültürel etkinliklerle çocukların gelişimi destekleniyor. Veliler, kurslara kayıt işlemlerini cami görevlileri veya müdürlükler aracılığıyla gerçekleştirebiliyor.